Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Üç Kız Kardeş dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki de dizimizin en çok merak edilen konularından birisi ise Kartal gerçekten de Rüçhan'ın oğlu mu çıkacak? Gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde gerçekten de Kartal Rüçhan'ın oğlu çıkıyor ve bundan sonra adeta taşlar yerinden oynuyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki sizler bu habere üzüldünüz mü, sevindiniz mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bence bu durum efsane oldu diyebiliriz arkadaşlar. Dizimize ayrı bir heyecan katıldı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kartal ve Somer arasında neler yaşanacak, efsane bölümler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kimler Üç Kız Kardeş dizisini severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.